Herkese merhaba. Bugün sizlere bedava bir şekilde oyun kodu veya Google Play kod almayı göstereceğim. İlk olarak bizim kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Çok desteğiniz lazım. Neyse. Şimdi videoya devam edebiliriz. Evet, ilk olarak ee, bu uygulamayı indirmeniz lazım. Uygulamanın adı zaten ekranda çıktı şu anda. O uygulamayı indireceksiniz, bu uygulamayı. Sonra kayıt olduktan sonra e-postanıza bu ekran gelecek. Burada şimdi günlük ödül beş yüz, haftalık ödül beş diamond diyor. Günlük ödüle bastım. Başarılı dedi. iki bin beş yüz altın oldu. beş elmas dedim ve bu neden olmadı? Olmadı nedense. Neyse. Burada görevler var. Görevleri tamamla dediğimizde bu görevleri yaparak coin kazanabiliyoruz. Play Store'da beş yıldız ver üç bin beş yüz. Instagram hesabımızı takip et iki bin beş yüz. Ee, sonra arkadaşlar biraz daha görev var. Ama ben şimdi bunlara girmeyeceğim. Ee, sonra üretim makineleri var. Üretim perisi var falan filan arkadaşlar. Ee, burada yazılar nedense belli olmuyor. Anlamadım ben burayı. Neyse. Oyunlar dediğimizde burada oyunlar var. Bunları oynayarak da kazanabilirsiniz. Veya sandığın şifresini çöz var. Buraya basıp sandığın şifresini çözen ilk oyuncu Iron Sky Invasion kazanacaktır. Bu benim işime yaramaz. Mesela Random Key. Bastım. Sandık açmayı dene. Deneyelim. Ne olabilir? bir, beş, altı, iki olar. Olar, olar. Sandık açmayı dene. Girdiğiniz şifre yanlış. Böyle deneyeceksiniz. yüz altın, yüz altın falan. Ve mağaza. Mağaza böyle bir yer arkadaşlar. Şimdi fiyatlar tam gözükmüyor nedense bende ya. Size gözüküyor ama ben, ben bilmiyorum. Cüzdan kodları <clears throat> yüz I N R. yüz I N R Hindistan. Karşında satın alınacak. Devam etmek istiyor musunuz? üç yüz altmış iki bin beş yüz. Neyse, burada ne diyor? Razor Gold beş T L. Buzula mı? beş T L Türk parası altı yüz yirmi beş bin. Neyse, böyle arkadaşlar. Destekçi elmas falan var. Ee, bu kadar da uygulamamız. Ee, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Ve videoya da like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.